Merhaba. Hiç okyanusun o sonsuz maviliğine bakıp da acaba ya biz orada yaşayabilseydik diye aklınızdan geçirdiniz mi? İşte bugün tam da bu konuyu, yani bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi duran ama aslında dünyamızı kökünden değiştirebilecek o büyük soruyu masaya yatırıyoruz. Ya suyun altında nefes alabilseydik? Görünüşte ne kadar basit bir soru değil mi? Ama aslında insanlık tarihinin bütün akışını değiştirebilecek bir kapı aralıyor. Mesele sadece daha derine dalmak değil, hayır. Mesele insan olarak varoluşumuzu baştan aşağı yeniden tanımlamak. O zaman gelin bu ihtimalin en derinlerine doğru hep beraber bir yolculuğa çıkalım. Evet, kabul ediyorum. İlk duyduğunuzda kulağa bir süper kahraman yeteneği gibi geliyor ama bir anlığınıza düşünün. Eğer bu yeteneğe sahip olsaydık, bu sadece bir güç olmazdı. Toplumumuz, ekonomimiz, hatta kendi biyolojimiz, gezegenle olan ilişkimiz, her şey ama her şey sonsuza dek değişirdi. Bu, bildiğimiz her şeyin sil baştan yazılması demek olurdu. Peki, bu yolculukta rotamız nasıl olacak? Hemen bakalım. İlk olarak bu imkansız görünen şeyin nasıl mümkün olabileceğini hayal edeceğiz. Sonra işin bilimsel kısmına, yani biyolojik zorluklara gireceğiz. Oradan yepyeni bir okyanus medeniyetinin nasıl doğabileceğine, sonra da bizi bekleyen ahlaki seçimleri tartışacağız. Ve en sonunda tüm bunların gezegenimizi nasıl baştan yaratabileceğini göreceğiz. Ve ilk durağımız potansiyelin kendisi. Şöyle bir düşünelim. Okyanuslar gezegenimizin yüzeyinin yüzde yetmişinden fazlasını kaplıyor. Neredeyse dörtte üçü. Bu, şu anda bize kapalı olan, keşfedilmemiş devasa bir yaşam alanı demek. Tabii bu yeni varoluş biçiminden bahsederken ona bir isim vermemiz lazım, değil mi? İşte o isim amfibik insan. Hani hem karada hem suda yaşayan canlılar var ya, amfibiler. Tıpkı onlar gibi. Ama bir farkla, bu yeni insan türü bilinçli, teknolojik olarak çok ileri ve belki de psikolojisiyle, kültürüyle bizden bambaşka biri olacak. İyi, güzel de bu bilim kurgu gibi duran senaryoyu gerçeğe dönüştürmek için ne yapmamız gerekirdi? Yani hangi biyolojik, hangi teknolojik dağları aşmalıyız? İşte şimdi işin en can alıcı kısmına, nasıl sorusuna geliyoruz. Bakın, en temel problemimiz şu. Bizim akciğerlerimiz havadaki oksijeni almak için harika bir şekilde tasarlanmış. Ama konu sudaki çözünmüş oksijen olduğunda maalesef tamamen işlevsiz kalıyorlar. İşte bu yüzden her şeyi değiştirecek bir şeye ihtiyacımız var. Tamamen yeni bir solunum sistemi. Yani yapay solungaçlar. Bu inanılmaz dönüşümü hayali dört ana adımda düşünebiliriz. Birincisi genetik mühendislik. Belki de balıklardan sudaki o azıcık oksijeni bile ayrıştırabilen genleri alıp kendimize ekleyerek işe başlayabiliriz. İkincisi, bu genetik bilgiyi teknolojiyle birleştirmek. Yani vücudumuza entegre edilmiş sibernetik solungaç implantları. Üçüncüsü, kanımızın kimyasını değiştirmek. Öyle ki çok daha az oksijenle hayatta kalabilelim, yani daha verimli hale gelelim.
Ve son olarak belki de en zoru, derin denizin o ezici basıncına dayanmak. Yani bir arabayı konserve kutusu gibi ezen o basınca karşı kemiklerimizi, dokularımızı güçlendirmemiz gerekirdi. Tabii ki iş sadece nefes almakla ve basınca dayanmakla bitmiyor. Daha neler var neler. Mesela yüzeyi hızlı çıkınca oluşan o meşhur vurgun hastalığı ya da derinlerin dondurucu soğuğu. Bir de tabii vücudumuzu sürekli aşındıracak olan tuzlu suyun etkisi var. Kısacası çözmemiz gereken gerçekten devasa, ölümcül sorunlar bunlar. Peki, bir anlığına hayal edelim, bütün bu biyolojik engelleri aştık diyelim, sonra ne olacak? Toplumumuz neye benzerdi? Dalgaların altında kurulacak o yepyeni medeniyet acaba nasıl görünürdü? Hemen aklımıza yepyeni endüstriler geliyor. Düşünsenize, okyanus tabanındaki değerli mineralleri çıkarmak için derin deniz madenciliği. Tüm gezegeni doyurabilecek devasa su ürünleri çiftlikleri. Okyanus canlıları gibi ışık saçan biyolüminesan enerji şebekeleri. Ve tabii ki daha önce hayal bile edemeyeceğimiz bir su altı turizmi. Olasılıklar kelimenin tam anlamıyla sonsuz. Bakın, karada bir gökdelen yaparken mühendislerin savaştığı şeyler belli. Rüzgar ve yerçekimi. Ama suyun altında oyunun kuralları tamamen değişiyor. Oradaki mühendisler her bir metrekareye tonlarca yük bindiren o ezici basınçla, sürekli yön değiştiren dipsiz akıntılarla ve metali bile yiyip bitiren korozyonla, yani tuzlu suyla savaşmak zorunda kalırdı. Çok daha zorlu bir mücadele. Ve şimdi belki de en önemli, en kritik soruya geliyoruz. İşin ahlaki boyutu. Yani insanlığın bu el değmemiş bakir alana yayılması, okyanusla ve içindeki yaşamla olan ilişkimizi nasıl şekillendirirdi? Önümüzde çok net bir şekilde iki yol belirirdi. Ya okyanusun koruyucuları olurduk, hassas ekosistemleri korur, bu yeni evimize bir emanet gibi bakardık, ya da ya da karada yaptığımız hataların aynısını tekrarlar, kaynakları sonuna kadar sömüren ve arkasında kirlilik bırakan istilacılar olurduk. Bu soru gerçekten üzerinde düşünmeye değer. Bir yeri evimiz olarak gördüğümüzde onu içgüdüsel olarak korumaya çalışırız, değil mi? Peki bu içgüdü şu anda sadece bir kaynak deposu olarak gördüğümüz okyanuslara bakış açımızı kökünden değiştirebilir miydi? Ve geldik son bölüme. Şimdi biraz daha geri çekilip büyük resme bakalım. Bu dönüşümün gezegenimiz üzerindeki devasa etkileri ne olurdu? Artık sadece karada yaşayan bir tür değiliz, unutmayın. Her şeyi özetleyen tek bir rakam var: yüzde yetmiş bir. Gezegenimizin yüzeyinin yüzde yetmiş biri, insanlığın sadece üzerinde gemilerle gezdiği değil, artık içinde yaşadığı yeni bir alana dönüşürdü. Bu, şüphesiz insanlık tarihindeki en büyük, en devasa genişleme olurdu. Bu grafiğe baktığımızda durum çok daha çarpıcı bir hal alıyor, değil mi? Bakın, şu anda hepimizin yaşadığı, sıkışıp kaldığımız o yüzde yirmi dokuzluk kara parçasının yanında yüzde yetmiş birlik devasa, mavi bir potansiyelin kapılarını aralamış olurduk.
Tabii ki madalyonun iki yüzü var. Bu tam anlamıyla iki ucu keskin bir bıçak. Bir tarafta ne var? Karadaki aşırı nüfus sorununa bir çözüm bulma ihtimali, okyanusların dibindeki inanılmaz kaynaklara ulaşma ve bilimde çağ atlama gibi müthiş fırsatlar. Ama diğer tarafta ne var? Bu yeni kaynaklar için çıkabilecek savaşlar, öngöremediğimiz ekolojik felaketler ve belki de en korkuncu, suyun altında yaşayanlarla karada kalanlar arasında oluşabilecek yepyeni ve derin bir sosyal uçurum. Ve kapanışı sizi düşündürecek o son soruyla yapmak istiyorum. Eğer okyanusta yaşayabilseydik, sonunda onu korumayı öğrenir miydik, yoksa karada yaptığımız o bilindik hataları orada da tekrar mı ederdik? Bu muazzam güç aslında insan doğası hakkındaki en temel soruyu tekrar önümüze koyuyor. Bize yepyeni bir başlangıç fırsatı sunulduğunda daha iyisini yapmayı başarabilir miyiz? Yoksa o yıkıcı alışkanlıklarımızı yeni evimize de taşır mıyız? Belki de cevap okyanusun derinliklerinde değil, kendi içimizdedir.